Değerli arkadaşlarım, kısaca Suriye politikasına da değinmek isterim. Açık ve net söyledim, yine söyleyeceğim. yüz seksen derece değişmesi lazım. Devlet adamlığından söz ediyorlar. Devlet adamlığı kendi ülkesinin çıkarlarını savunan adam devlet adamıdır. Kendi ülkesinin çıkarlarını uluslararası pazarda kendi çıkarının altında görenler devlet adamı olamazlar. Bu kadar açık ve net. Türkiye'yi Orta Doğu bataklığının bir parçası haline getirenler devlet adamı olamazlar. O politikaya destek verenler de devlet adamı olamazlar. Durup dururken niye Suriye'nin iç